Kimyasından bahsettik. Arkadaşlığa dönüşmesinden bahsettik. Sevgiden bahsettik. İsterseniz bu hafta mitolojiden, Havva'dan ve Lilith'ten başlayalım. Önce Lilith'le, evet, ilk aşklardan başlayalım.
İlk aşklarımızdan başlayalım.
Bu aşk nasıl musallat oldu insanoğlunun başına? Kim musallat etti, ondan başlayalım.
Valla kim musallat etti dedin mi?
Hı hı.
Aslında ta işin biyolojisine girip belki de Dawkins'ten başlamak lazım. Biliyorsun onun güzel bir kitabı var. Gen Bencildir. Bak şimdi sen söyleyince birdenbire böyle bir şey oldu.
Hı hı.
Ampul yandı diyeyim. <laughs> Gen Bencildir kitabında şöyle diyor Dawkins. Aslında diyor bizim sergilediğimiz ve çok yüce anlamlar atfettiğimiz aşk, sevgi, efendim işte sahip olma, ondan sonra yardımseverlik gibi duyguların altında genlerin etkisi vardır.
Hı hı.
Çünkü insan bir tür olarak tabii ki varkalıma odaklıdır. Diğer bütün hayvanlar gibi. Ama insan için fiziksel varkalım kadar tabii ki sosyal varkalım. Ama tür devam etmek ister. Türün devamı için ne gerekli? Türün devamı için iki cinsin birbirine ilgi duyması ve o çiftleşmeye uygun ortamı hazırlaması gerekir.
Yakınlığı gerekli. Hı hı. Götürecek. Hı hı.
İşte hayvanlarda bu çok daha doğal bir şekilde belli dönemlerde oluyor.
Güdüsel.
İşte ne diyoruz? Mart kedisi diyoruz.
Hı hı.
Döngüsel olarak oluyor ama insan evrimleşme boyunca, bu evrimleştikçe, bilinç düzeyi arttıkça bu belli dönemlere bağlı kalma, sadece fizyolojik dürtülerle hareket etmenin ötesinde aslında cinsellik bir fizyolojik temel bir itkiyken, bir dürtüyken insanda bu bir aslında ihtiyaç olarak da kendini gösteriyor.
İhtiyaç. Hı hı.
Maslow'un o hiyerarşisinde en altta olanlardan bir tanesi de açlık, susuzluk, cinselliktir, değil mi?
Hı hı.
Bunlar karşılanması gereken ihtiyaçlardır.
Üreme güdüsü. Evet.
Üreme güdüsü. Ama üreme güdüsü işte insanda aslında psikolojik, sosyolojik, kültürel bir takım bağlamlarla da örtüşerek ortaya çıkıyor. Ama işte aşk niye musallat başımıza?
Hı hı.
Çünkü aşk beni bir başkasına bağlıyor.
Hı hı.
Ona tutkulu bir şekilde bağlanıyorum. Onu çok arzuluyorum ki beraber bir araya geliyoruz. Çiftleşiyoruz aslında tam da genlerimizi.